Arkadaşlar videoya başlamadan önce abone olup like atmayı unutmayın. O zaman videoya geçelim. Bu arada arkadaşlar şey modda olacak. Çünkü oyun birazcık kasıyor. O yüzden arkadaşlar bu modda olacak. Eminim sıkılmazsınız. Ya yeni kalktım da şu kapıyı bir açayım. Çok yoruldum. Ya ev önceden de sallandıydı, deprem olduydu ama şimdi raylı sistemle yaptılar. Raylı sistem. Oğlum bu raylı sistemi düşünen Japonya'nın teknolojisi ne kadar gelişmiş ya. Keşke Türkiye'nin de yani şeyin de öyle olsa. Melon ülkesinin de. Ama böyle yapmıyorlar. Ya hadi bu oyunu kazanabilirim. Kazanamazsam da neyse boşver. Hadi. Tık tık tık. Kim o? Gel. Ya anne yine mi şakalarınla beraber? Bilgisayar ekranından bakayım. Lan sen kimsin? Benim mi uçuracaksın? Aa! Dım buf, dım puf, dım puf. Tut, tut.
Lan ne oluyor? Aşağı mı gidiyoruz? Aha! Lan evden de çıkamıyoruz. Ve canavar kaçar. Lan. Aa! Dum, dum. Ev yıkılıyor. Bismillah. Aa, oh. Pumpkin ölür. Ve Corn da ölür. Ama Melon hala hayatta. Git. Ya her yerim kırıldı, bu ne ya? Dur şuradan atlayayım bari. Aa! Melon da çok fazla yaradan dolayı ölür. Ve yaratık bir daha da gelmez. Ve o evde yıkılır. Bilgisayar oynayan çocuk ölür. İzlediğiniz için teşekkürler.